İnsanlara bakıyorsunuz ki çekici gelen insanlarda immün sistemleri daha aktif çalışıyor. Yani onlara aşı yaptığınızda elde ettiğiniz o antikor yanıtı daha hızlı ve daha güçlü. Ben şunu koy, koydum. Bakın insanın çekici olmasında simetrikten başka bir özellik. Yani mesela simetrik, gözler simetrik burada. Burnu orta hatta. Bir de şu yüz rengi çok önemli.
Evet.
Eğer bir insanın immün sistemi, bağışıklık sistemi iyi çalışıyorsa karoten denen bir pigment yaratıyor. Karoten biliyorsunuz havuçta, domateste bulunan pigment. Şu tam o havuç rengini veriyor bizim yüzümüze.
Sağ taraftaki ekranın sağ.
Sağ taraftaki, eğer sizin immün sisteminiz iyi çalışıyorsa yüzünüz o renge dönüşüyor ve bu çok çekici bir renk. Yani e, yok, yani biz doğaldan bahsediyoruz.
Ya da fondöten sürüyorsun.
İnsanlar birbirlerinin yüzüne baktığı zaman mesela sol bir soluk bir renk.
O zaman yok.
Bakın o anemik bir renk değil o, kansızlık değil o. Bu tam bir portakal ya da havuç rengi. Bu renk bize şunu söylüyor. E, bu sağlıklı bir e, immün sisteme, yani sağlıklı bir bağışıklığa sahip, bu çekici bir yüz ifadesi bizim için. Ve buna baktığınız zaman bakıyorsunuz ki e, mesela çok ilginç, bağırsakta kurt olduğunda bu renk daha da koyulaşıyor. Çünkü kurtlara karşı bir immün reaksiyon veriyoruz. Bu sizi daha da çekici hale getiriyor. Yani bu ben kurtla baş edebiliyorum, onu tanıyabiliyorum demek. Evrimatik olarak bütün hayvanlarda bu olmuş. Hatta balıkları biliyorsunuz. Balıklarda mesela Japon balıkları bilirsiniz. O karoten rengi o.
Hı hı, evet.
O üstündeki o havuç rengidir o.
Evet, evet.
Ee, siz eğer suya bir miktar karotenli besin koyarsanız, yani havuçtan elde edilmiş pigmentli ürün koyarsanız balıkla çiftleşme artıyor hemen. İnsanlar da böyle biraz havuç ya da portakal yediklerinde renkleri biraz daha koyulaşıyor ve daha tercih edilebilir hale geliyorlar. Yani bu bakın ne kadar ilkel bir
Güzel bir
Ya, ya, yani
şey.
bilgi tabii.
avuççular yaşanır.
Tabii.
Evet ya ilkel ama bakın yani ta nereden bu kalıtılmış ve çok ilginç. Simetrik olduğunuz zaman e, bu benim genim iyi demek ya da yüzünüzün o hafif o portakal rengi immün sistemi iyi çalışıyor demek. Bu insanlara bakmışlar, sadece immün sistemleri iyi çalışmıyor bunların. Bunların genleri iyi. Bunlar bakıyorsunuz daha iyi dansçı olmuşlar. Daha iyi mesela yaptıkları mesleklere daha iyi yere gelmişler. Yani e, demek ki buradan şu anlaşılıyor. Çünkü bizde bir gen e, tek yere bakmıyor. Aynı gen immün sisteme kontrol ediyor. Aynı gen sizin burnunuzu kontrol ediyor, simetrisini. Aynı gen sizin zekanızı da kontrol edebiliyor. Onun için e, öyle bir fikir elde ediyoruz ki yüze bakarak. İlk bakışta o yüze bakmak bize bir sürü esasında şey e, ifade ettirebiliyor. E, çekicilik anlamında ya da yani immünite ta buradan başlıyor esasında. Yani immün sistemin e, şeyi, e, çekiciliği ta karotenden başlıyor esasında diyebiliriz.
Bir şey soracağım. Yani Yavuz Hocam'ın söylediği şey şaka değil aslında yani. Fondöten kullanmak, bronzlaşmak vesaire tüm bunlar aslında
Tabii aynı, tabii aynı. Hatta karoten almak, hatta şunu söyleyeyim mesela, o rengi karotenle elde ediyorsunuz ama dışarıdan havuç yemek immün sistemi hiç etkilemiyor. Yani immün sistemin sağlığını iyileştirmiyor. Yani dışarıdan havuç yemek, domates yemek immün sistemi güçlendirmiyor. Çok ilginç. O rengin içeride olması lazım. Hmm. O da önemli. Hani siz onu takviye edip çekiciliğinizi arttırabilirsiniz ama siz kandırıyorsunuz. Fake bir iş yapıyorsunuz o zaman. Ya doğala bıraktığınız zaman iş öyle değil. O renk doğal oluşan bir renk gerçekten de.